Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ahmet Özkurt kardeşimiz bize yapmış olduğu bir çalışmayı gönderdi. Burada e, şu Fatiha yazan hücrede seçim yaparak, yani surelerin seçimini yaparak şu Bismillahirrahmanirrahim yazan butona bastığımız zaman üçer saniye arayla Fatiha suresini, yani şurada yazan surenin ayetleri e, bize sıralanıyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu e, surelerde sayfa sayfa arkadaşlarımız ve planlamış. Tabii e, çok uzun olduğu için de sadece Fatiha ve Bakara suresini bize gönderdi buradan. Ben de bu çalışmadan esinlenerek arkadaşlar şu sayfaları kullanarak değil de e, döngü, e, for döngüsüyle beraber çalışma yaptım. Şimdi size onu göstereceğim. Bu arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Şunu e, ben şöyle göstereyim. Şu bizim çalışmamız, bizim de kaynağımız burası. Tamam. Bütün sureler hepsi burada. Bakın. altı bin iki yüz otuz yedi satırdan oluşan bütün sureler burada. Ben bu sureleri buradan alıp da arkadaşlar bir şekilde bunları sayfa sayfa ne yapacağım? Buraya aktaracağım demeyeyim de aktarabilirim. Ee, yani bu çalışma yapacağım ama böyle kısa zamanda olmayabilir. Eğer yaptığım zaman bunu e, size bildiririm. Bunu da isteyen arkadaşlara gönderirim. Ahmet kardeşimizin izniyle diyelim. Şimdi bu çalışmadan esinlenerek benim yapmış olduğum çalışmayı size göstereyim buradan. Bakın çalışmam burada. Burada combo box var. Burada da e, sureler var. Buradan seçmiş olduğum bir sure, yani yine Fatiha'yı seçelim. Çünkü diğerleri bayağı uzun sürer. Yine aynı şekilde burada seçmiş olduğumuz surenin ayetleri üçer saniye arayla beraber burada sıralanıyorlar. Mesela şu aşağıdan bir tane seçelim. Felak suresini seçtik. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar. Böyle bir çalışma yaptım. Fatiha'yı da yapalım. Daha önce çekmiş olduğum videoda yapmış olduğum bir değişiklik var. User form üzerinde. Onu da size göstereyim. Ve bu e, çalışmayı arkadaşlar isteyen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize e, mail yoluyla gönderebilirim. Göndereceğim, böyle bir niyetim var. İsteyen kardeşlerimiz ister e, yorumlarda yazsınlar. İsterse de mail yoluyla bana boş bir mail atıp e, selam verebilirsiniz. E, boş bir mail atıp oradan da ben bunu size göndermeye niyet ettim dedim. İnşallah göndereceğim.
Evet, şimdi gelelim bizim user form'da yapmış olduğumuz değişikliğe. Yine bir arkadaşımız yorumda, ben burada bir listbox koymuştum. E, listbox'ın e, uzunluğu bazı uzun ayetlere yetmiyordu. E, bir fikir verdi bize. Allah ondan razı olsun. Textbox'ın e, multiline özelliğini kullanarak böyle alt alta e, uzun süreleri alt alta getirebiliyoruz. Bakın şimdi burada Kehf suresinde uzun ayetler var. Şimdi bakın. Görüyor musunuz? Ne güzel oldu ya. Elhamdülillah. Allah razı olsun ya. Gördünüz? Evet. Bir de şöyle bir e, ekleme daha yaptım. Mesela burada Bakara suresi en uzun sure. Ben burada şimdi yüz doksan altıncı ayeti görmek istiyorum diyelim. Ne yapıyorum? yüz doksan altı dediğim zaman arkadaşlar yüz doksan altıncı ayet bize burada görünebiliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın yüz doksan altıyı yazdım. Şimdi burada şöyle bir olay var. Burayı anlayamadım. Temizle dedim. Burası gitti ama şuradan tıkladığım zaman buraya gelmiyor. Şimdi saat kaç biliyor musunuz çocuk arkadaşlar? sıfır dört on iki ve ben yarın işe gideceğim. Yani fazla daha da şey yapmıyorum. E, oyalanmıyorum. Bakmadım. E, bu niye böyle oldu bilmiyorum ama fark etmez. Sonuç itibariyle şuraya yazsak, Fatiha desek, Fatiha diyelim. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıntı olmuyor. Evet arkadaşlar. Bir de bunun şu boyutu da var. İsteyen bunu bu şekilde yapabilir. Tabi biraz da e, Excel ve V B A bilgisi olması lazım. Bu şekilde olabilir. Bir de şu şekilde de olabilir arkadaşlar. Ben burada bir list box'ımız vardı ya. Ama e, uzun e, sureler o list box'a sığmadığı için biz onu tercih etmeyelim. E, birkaç özelliği daha vardı ama yine bu e, ayetleri tam okuma e, özelliği bunda olduğu için bu böyle kalsın. Tamam arkadaşlar. Şimdi gelelim birkaç örnek yapıp bitirelim. Buradan Hadid suresi diyelim. Birinci ayetine bakalım arkadaşlar. İkinci ayeti, üçüncü ayeti buraya geldim. yirmi dokuzuncu ayeti dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde buraya geliyorlar. Allah razı olsun kardeşimizden. Gerçekten hoşuma gitti bu. Yani e, şöyle kalbimde bir kırıntı kalmıştı. Yani ayeti, uzun ayetleri tam okuyamama e, gibi. Onu da bu arkadaşımız giderdi. Allah razı olsun diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar bunu Bunu size e, mail yoluyla göndermek istiyorum. Dileyen arkadaşlarımız alabilirler. Evet, bunu da böyle bitirelim. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.